Reklamlar başlıyor.
Armağan'da yeni yıl fırsatları devam ediyor. Harika Kanatlar Dünya Havalimanı seti 299 lira. Mutlu yıllar.
Kızlar, işte Monster High. Renkli, çılgın, göz alıcı. Çantanızı alın, kalem parfüm hediyenizi kapın, Monster High'ın uçuk kaçık renkleriyle fark yaratın. Ümit Çanta'dan, seçkin oyuncak mağazalarından tükenmeden alın.
Barbie extra. I think extra broke the mold. 'Cause when we walk by, it's outfit goals. Yeah, we on another level. The mini doll is a trendsetter. Woo! Say it again. So extra, extra fine.
Yeni Barbie Extra ve Extra Mini bebekler.
Yeni Ben 10 Ultimate Alien araçlarıyla büyük mücadeleye katıl. Her aracın bir figürü var. Ben, Kevin ya da Gwen. Muhteşem Ben 10 jetini yaratmak için 3 aracı birleştir. Şimdi yeni Ben 10 arabasının motorunu çalıştır, özel Ben figürünü yerleştir ve arabayı harekete geçir. Aynı zamanda o bir hovercraft veya bir jet veya bir denizaltı olabilir. Yeni Ben 10 Ultimate Alien araçları ve yeni Ben 10 arabası Bandai'dan.
Hadi göster ışığını, hadi göster, hadi göster.
Stardust, Işıklı Etek, Armağan Oyuncak ve tüm seçkin mağazalarda.
Winx perileri geri döndü. Sihir dünyasını korumak için yeni Harmonix güçleri ve yepyeni görünüşleriyle aramızdalar. Süper uzun saçları ve hareket eden kanatları var. Sana özel üyelik kartıyla sen de Harmonix olabilir. Heyecan dolu serüvenlere kanat çırpabilirsin. Winx dünyası her zaman seninle. Winx web sayfasına göz atmayı unutma.
Reklamlar başlıyor. Çizgi dizi başlıyor. Herkes izleyebilir.